Ne kadar iyi gidiyorum lan. Abi ben bunu şaka maka bitirebilirim sanki ya. Dur tamam. Tamam. Başlarım lan böyle. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben bugün sürekli on saatte bitiren oyunu oynayacağız. Hatırlarsanız bunu Minecraft versiyonunda oynamıştım ve orada bile kafayı yemiştim. Hala çok geç değil cidden vazgeçmek için ama bu oyunu oynayacağım lan. Kafayı yemekten korkuyorum. Ah çıkıyor. Çıkıyor kazan gözlü. Kazan gözlü Muharrem. Gel buraya Muharrem. Dur hazır hadi dur. Bismillah diyerek başlıyorum. Haydi bismillah. Haydi. Haydi. Çok korkuyorum. Kafayı yiyeceğim, bir şeyler yapacağım diye. O üç dakikada bitiren adam bir şeyler yapmaya kalksam yapamam değil mi? Sakin. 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 Ben yavaş yavaş yapmayı planlıyorum ama. Böyle yavaş, sakin. Sakin. Oo bak çok çok başarılı. Çok başarılı. Harikulade, harikulade, süper.